Evet, artık son düzlüğe girdik. Ee, telafisi olmayan maçlar. Ee, her şey bizim elimizde, sizin de dediğiniz gibi. Ee, bunun yani şampiyonluğun en büyük adımı olan, bu haftaki direkt rakibimiz olan da bence Pendikspor'la oynuyoruz. Ee, İnşallah yani üç puan alırsak, galip gelebilirsek hani yüzde doksan dokuz şampiyon oluyoruz. İçeride artık taraftarımızla şampiyonluk turunu atarız. Ee, bence alınacak bir puan da yüzde seksen, yüzde doksan şampiyon yapar bizi. Son haftalara doğru güzel performanslar çıkıyor ortaya. Ee, önemli olan burada Rizespor'un başarısı. Geçen sene ben de takım düşerken bu takımın içerisindeydim. O yüzden e, benim de kişisel olarak en büyük hedefim Rizespor'u hak ettiği yere tekrardan çıkarmak. İnşallah aynı şekilde devam ederiz. Dediğim gibi bir, bir iki maç sonra da taraftarımızla tur atarız.
Kameralara da bakabiliriz. El sallayabiliriz.
Tamam.